Günaydın canlarım. Hepinize hayırlı sabahlar. Biz güne uyandık. Makarna koydum. Haşlanıyor. Olsun biraz. Şöyle koyayım. Beslenme hazırlıyorum. Yeni bir gün, yeni güzelliklerle gelsin inşallah canlarım. Şöyle koyayım, buna ihtiyacım yok. Şurayı bir sileyim. Çayımı demleyeceğim. Bugün Aylin'le Yakup'a makarna haşlıyorum şey için. Beslenme için ama Aytuğ'a ne yapacağım onu bilmiyorum. Şunları yaparız. Canlar, nasılsınız, iyi misiniz bu sabah? Hepiniz iyisinizdir inşallah. Ben iyiyim ama biraz boğaz ağrım var. Dünden devam ediyor daha. Dün akşam, akşam değil, gündüz öğleden sonra falan da bir ağrı kesici içtim. Ama antibiyotik falan da içmedim. Aslında antibiyotik içmeden geçirmeye çalışacağım ama hadi bakalım. Olacak mı? Bakacağız, göreceğiz. Gece de yatarken bir ağrı kesici içtim. Bu arada makarnayı koymak için. Dün gece, dün diyordum ya, dünkü videomda söylüyordum ya size. Ee, saat ben Yakup'un beslenme çantasını çıkartmadım mı? Ee, saat e, beşte güya bir gün önce saat akşam dokuz on gibi su kesilmişti. Ee, Allah bilir ya <laughs> bizim bu su kesintilerinden siz de bıkmışsınızdır sürekli söyle, sürekli dile getirdiğim için ama bu bizim sürekli yaşadığımız bir şey. Şurada kalsın. Bu arada ekrana bir şey geldi. Tamam. Ya bu şeyi de çocuklara göstereyim mi? Bu ekrana sürekli bir şey geliyor. Sonra hangisini açıyorum? Aylin ketçap oynasınlar şeyi. Ee, yok, yok. Saat dokuz on gibi su kesilmişti. Sonra mesaj geldi. Yarın akşam saat beşte gelecek diye. Nerede? Akşam saat beşte gelmiş su. Daha gece saat onda, on mu on buçuk mu o saatlerde geldi. Yani var ya, bir de sözünüzün esiri olsa, sözünüzün neyi derler kız? <laughs> Ya şuna mı koysam bilemedim ama. Süzüleceğim. Öteki süzgeç nerede? Onu bulamadım. Bu, bu da ufak gelir belki de şey yapmadım. Uzun. Makarna koyuyorum. Oradan da götüreceğin şeyleri çıkar. Ee, neye koyacağız? Beslenme çantasına mı? Makarnayı beslenme çantasına koyalım çünkü zor olur. Ben dün Yakup'un şeyini çıkarmayı unutmuşum. Onu halledeyim hemen. Kutuyu akşam bulaşık yıkarken beslenme çantasını boşaltmayı unutmuşum. Ne koyalım? Yiyecek, içecek. Aşkı, aşkım. Aşkı top ne koyalım yiyecek, içecek kızı. Şunu şuraya koyayım. Aile, aile didi istiyor. Ah aman düşürüyordum. Aile didi istiyor. Hani küçük şişeye didi koy bana dedi.
Anne kepçe mayonez koyacak mı?
Ha?
Böyle.
Koyacağım işte tabağını. Şey, e, kabın içine yani.
Hayır, kepçe mayonezi koyacağım da beni çağır.
Tamam.
Koy ve beni çağır. Karıştıracağım ya.
Tamam, anladım. Aytu abini çağırdın mı anne?
Ne?
Aytu abini çağırdın mı?
Çağırdım, kalkmadı.
Şeyleri koydun mu anneciğim?
Evet.
Ne götüreceksin?
Ne?
Abur cubur tarzı bir şeyler.
Bilmiyorum.
He? Dün dediğim gibi ta inanın saat onda geldi su. Ben saat yani on buçuk gibi on bire doğru e, Ali işte on birde gidiyor ya işe. Kalktım ayağa, oturdum akşam çamaşır, mamaşır, dikilecekler mikilecekler vardı. Onlarla uğraştım biraz. Sonra kalktım artık çocukları yatırmaya, işte Ali de işe gidecek. Mutfağa geldim, baktım su gelmiş. Tabii akşam e, akşam yemeğini yedikten sonra bulaşıkları falan makineye düzdüm. Makine doldu. Ama işte su kesik, çalıştıramadım. E, ve evde yıkanacak vardı bir sürü. Tencere, tava, ne bileyim, tepsi, şu bu o kadar çoktu ki. Aile saat kaç oldu annem? Ondan sonra bir de o kadar şeyi saat ondan sonra, on buçuktan sonra onları kalktım mutfakta onları yıkadım. Bir sürü şişeler vardı. Dünya kadar şişe birikmişti. Hepsinin içleri yıkanacak. Ayran koymuşum. İşte böyle Nesquik koymuşum falan. Çocukların okuldan getirdikleri. Tezgahın üstü bulaşık doluydu. Gece on birden sonra kalktım bulaşık yıkadım dünya kadar. Ve zaten boğazım ağrıyor. Heh. Şurada Yakup'a koyayım. Bunu Yakup'u. Bunu kapatayım artık. Yedi yedi geçiyor. altı yedi dakika kalmış ailenin şeyin servisinin gelmesine. Ben şimdi Yakup'a ne yapayım? Aytuğ'a ne yapayım ya? Onu düşünüyorum. Ona ne yapsam?
Bismillahirrahmanirrahim. İki dakika süzülsün. Ondan sonra şey yapayım. Koyayım tabaklarına. Bugün Perşembe. Hafta sonu yaklaştı bile. Havalar da şey ha, şu an hiç soğuk yok biliyor musunuz? Bakın ceket falan giymemişim ve üstümde de incecik bir penye bluz var. Ee, içeride de klima açıktı. Ee, gece bir ara bunalmışım. Bayağı sıcak olmuş. Kapattım. Sabah altıya doğru uyandığımda e, dedim şimdi çocuklar yataktan kalkan üşür. Ee, öyle soğuk da değildi ama şimdi anne niye klimayı kapattı falan derler dedim. Açtım geri sonra bir iki saat sonra. Ondan sonra şey e, biraz önce de valla geri kapattım. Ay aşırı bunalttı. E, çünkü gerçekten hiç soğuk yok. Maşallah. Ama tabii soğuğa da ihtiyacımız var. Soğuk da olması gerekiyor. Yani olmak zorunda. Aylin gel, ketçapı mayonezi koyacağım anne. Ay diyorum ben de bu ne bu, bu ses? Allah'ım yarabbim.
Babam burada olmuş.
He?
Ne olmuş? Bir tane, bir tane bundan koyacağım.
Tamam koy hadi koy, ne koyacaksın? Başka?
Yok.
Ketçap mayonez koyuyorum.
Koy karıştıracağım ben. Koysam.
Karıştıracağım mı?
Evet. Hani.
Hadi ya. Dur. Burada çatal var, çatal. Yeter mi mayonez?
Yeter yeter, çok koydum. Hepsini zaten. Yetiyor yetiyor.
Hadi karıştır.
Çünkü ben birinci derse kadar bu böyle soğuyor ve birleşiyor ya.
Evet. Evet, şey karıştırması zor oluyor.
Ondan karıştırmıyorum, karıştıramıyorum ama çok dökülüyor.
Doğru, haklısın. İşte evde olsa, evde olduğunuzda zaten sıcak sıcak yiyorsunuz kızım ama okul olunca başka yapacak bir şey yok.
Bazen biz ablayla beraber yiyoruz bu makarnayı.
Sözleşin. Perşembe günleri makarna koyuyorum sana. Yani Yakup'un list Yakup'un listesine göre hareket ediyoruz diye biz.
Ama o bazen getiremiyor. Dedim zaten E, o, ama şey günleri getir, bazen getiremiyor ya.
Ver ben şey mi?
Öf.
Sen montunun neyini giy hadi.
Elime şey dolaştı, saç dolaştı.
Ha. Montunu giy.
Ay,
Şimdi gelir servisin. Unuttuğum bir şeyin olmasın ha Aylin, bak iyi bak.
ne?
Unuttuğum bir şey olmasın diyorum.
Ne?
Şimdi makarnayı koyduk. Hani ne yaptın? Bir tek bu gofreti mi alıyorsun? Ha?
Evet.
Başka? Başka bir şey almıyor musun?
Olmayacak.
Hı. Mandalina, elma, muz. Bunlardan koyayım.
İstem.
Muz kabuğuyla şey değil hani. Muz koyayım. Şey.
Ne?
Başka bir şey.
Yok.
Ha?
Gece nereye gitti ya?
Ciddi ciddi burada.
Hayır, oraya değil.
Ha şey mi? Düşmesin oradan.
Yok. Yakın işte bunlar oldu.
Ben yine de bir tane mandalina koyayım. Gofret de koyayım. Al kızım. Başka kruvasan falan hiçbir şey kalmıyor mu? Başka çikolata, etibon, gofret.
Hı hı.
Bak burada yarım gofret var. Açılmış yarım. Yani şey değil.
Yok yok. Ne?
Ey tamam o zaman.
Telefonum nereye gitti ya?
Burada. Aa bak şeyi çatalı unuttuk haydi.
Ay bu sefer çatal unutma.
Evet unutuyorduk işte. Ne olur yani.
Unutup unutup duruyorsun. O gün de kantinde istedim ne için dediler. Annem makarna koymuş, çatal koymayı unuttum dedim.
Oluyor her zaman değil ama arada oluyor işte. Buna da makarna koydum. Salatalık şey. Onu da koyayım. Onu da çatalını koyduk. Unutmayalım. Geriye kaldı Yakup. Şey Aytu. Başkalarını da yaptın mı Yakup?
Hayır. Ay nerede? Ay bilmiyorum.
Kız ben Aytuğ'a ne yapsam bugün ya? Şu buzluğu bir açayım bakalım. Neyse Aytuğ'a da bozuk yapacak bir şey. Bir şey de kalmamış evde. Şöyle bir tane bir dürüm yapacak kadar kalmış tavuk eti. Onu yapacağım. Dur bak, kapatmam lazım. Vallahi var ya, bir şey söyleyeyim mi? Her gün ne yemek yapacağımızı şaşırdığımız gibi beslenmeye de ne koyacağını insan şaşırıyor. Çocuklar tabii ki bazen sıkılıyorlar. Ee, yani ne bileyim ya, ama şunları kaldırayım. Şuna bak, dünya kadar yıkanmış kaldırılacaklar var. Ne yapacağız biz böyle? Bu susuzluk canımıza tak etti de ah, ne yapacağız bilmiyorum ya. Bu gerçekten bizi çok yordu artık son zamanlarda. Şimdi benim acilen su akıyor şu an. Hemen çamaşır ayarlamam lazım makineye. Sepetler dolmuş. Yavaş yavaş azıcık azıcık şey olsun da. Ekmekle lavaş ekmek var. Bu da yırtılmış ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Ortadan yırtılmış, görüyor musun? Ne yapayım? Aylin param var mı anne? Bu da yırtılmış gibi. Yırtılmamış da. Tam olarak. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ya. Şey olmuş. Yavaş yavaş olması lazım bunun. Hah, geldi servis.
Dün gece Ali işe gittikten sonra işte kalktım bulaşık bulaşık yıkadım dedim ya. Ondan sonra dedim gündüz şeyi çalıştırmamıştım. Robotu çalıştırmamıştım gündüz. Dedim baktım her yerde de aşkım. Anne. Ha kuzum. Oy kurban olayım. Oy benim bir tanem, oy canım benim uyanmış, oy. Oy benim bir tanem uyanmış. Oy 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 kurban olsun annen oy. Nilay'ım da uyanmış teyzeleri. Uyanmış ama yataktan inerken şurasında çarpmış bir yere. Şu perdeyi açayım. Evin içi bir ışık olsun. Daha gün de tam aydınlanmadı. Bakın. Ha kuzum. Neyi açayım?
Koydan içine değil
Hmm.
Bunu koyma.
Neden? Teneffüste yersin.
Ne?
Teneffüste yersin.
Öğretmen kızıyor, görüyor yemek saatimizde.
Ama önünü kapat oğlum. Üşüme.
Yelek giymedim.
Ha, çıkarıver o zaman.
Ya anne ya.
Tamam ben çıkartırım, dur. Sabah <coughs> kalktığımızda hava hiç soğuk değil. Ne kadar güzel hava var diyorum. Şimdi hava buz gibi oldu. Buz gibi oldu hava. Giy. Giy giy giy. Ay, şey, Aytu da hasta olmuş. Ona da ilaç verdim. Alper de biraz öyle. Bir dakika.
Hadi ya.
Yüz lira koymayı unutma.
Emredersin. Ses tonunu ayarla önce. Tamam. Önce o ses tonunu bir ayarlaman gerekiyor. Ay bu, bunun fermuarı niye bu kadar zor ya? Hadi bakayım. Sabah sabah triplerle uğraşıyoruz. Hiç bitmiyor tribimiz. Hiç.
Lirayı götüreceksin mi?
Hayır.
Ya içinde kaldı.
Getir çıkartırız. İçinde değil. Dışında işte aha. Dışında ayak.
İçeriye giriyor.
Ne içeri giriyor oğlum?
Şunun gibi istiyor.
Tamam ver bana ver. Tamam mı?
Tamam.
Haydi. O zaman. Uzun ya. Tatil kitabı alacakmışız. Onun parasını vereceğim öğretmene.
Ben veririm.
Ben veririm yavrum, ben veririm.
Ben vereceğim.
Sen her şeyini koydun mu bugün? Ve şeyi.
Bilmiyorum. İyi bak.
Bugün neydi? Perşembe mi? Hayat bilgisi, matematik, Türkçe.
Ben makarnayı falan yemem.
Of.
Makarnayı yemem. O yüzden para koyuyorum içine.
Türkçe. Matematik.
Ben hiçbir şey yemeyeceğim bugün.
Tamam, hepsi var.
Hiçbir şey yemem ben.
Sen bilirsin.
Para koyuyorum o yüzden.
Gel. Gel giy bunu. Gel Nilay.
Anne benim de.
Tam geçir kolunu buna.
Anne benim de.
Koluna geçir. Gideceğiz hadi. Deniz teyze bekliyor bizi, kahve yapacak.
Eee.
Evet.
Kalemi ama.
<coughs>
Hadi
Gidelim mi Deniz ablaya?
Attım.
Hı?
Attım. Deniz abi yaptım.
Öptün mü?
Attım.
Ha. Kız niye kapanmıyor bu?
Bana da geliyorlar.
Deniz abla. Nilay'ı al da gel dedi bana. Nilay'ı al da gel kahve içelim dedi. Nilay olmazsa ben kahve içmem dedi. Nilay'sız yapamam ben dedi. Nilay'ı al gel dedi.
Anne.
Kapat gidelim.
Kapattım kapattım. Hadi.
Kapattın mı?
Evet kapattım.
Kapattım ben.
Hadi gel. Hadi gel.
Ne?
Dur.
Merhaba.
Dur aşkım bekle. Ben almam gereken bir şey var mıydı yanıma? Dur anneciğim dur.
Dumaya bunu bakın. Güzel.
Neye bak neye bakalım aşkım?
Kagu.
Hı.
Kayar.
Kayıyor, kayıyor, lapa lapa kayıyor. Kar yağıyor mu? Hani kızım kar? Kar da yağmıyor buralara. Kara da hasret kalıyoruz. Radara gidelim dedik. Yolları kapatmışlar.
Amında bakın.
Herhangi bir tehlikeye karşı.
Bakında yamı bitti.
Hatta kar yağdığında yaylaya çıkan bir aile kaybolmuş. AFAD, şey, arama kurtarma ekibi buldu aileyi.
Sana sakın ayakkabı gidelim çıkmışsın. Ayakkabı gidelim.